Merhaba arkadaşlar, ben Emre Altunbilek. Bugün sizlerle bir önceki videoda oluşturduğumuz menüye itemları seçildiğinde bir iş yapmasını söyleyeceğiz, onu öğreteceğiz. Öncelikle yine bir metoda ihtiyacımız var. Bu metodun adı onOptionItemSelected. Yani menüdeki bir item seçildiğinde ne yapacağını söyleyen metot. Yine override implement metot altından activity'nin altından on item on option, gördüğünüz gibi şu on option item selected menu item tipinde değişik değer alıyor. OK diyelim. Geldi buraya. Gördüğünüz gibi bu da bir boolean değer döndüren bir metot. Yine ben bunu buradan bir siliyorum. Bunu en son hatta şuraya return false diye belli edelim. Niye return false? Eğer herhangi bir tanımlamadığımız bir şey tıklandığında false yapsın ve hiçbir iş yapmadan çıksın diye. Şimdi burada yine bir switch case kullanacağız. Çünkü birden fazla item'ımız var ve hangisinin seçildiğini anlayabilmemiz için switch case'lerle bunu kontrol ediyor olmamız lazım. Switch'in içinde de yani neye göre case'lere gidecek? Item nokta get id diyorduk hatırlarsınız. Bu seferki id değil, get item id olacak. Get item id geldi. Mesela ne geldi? R nokta id nokta. Tabi ne yazacağız? Hiçbir XML tanımlamadık. Şimdi isterseniz neydi bizim ilk sekmemiz? Hakkımızdaydı. Önce gidip bir hakkımızda XML'ini oluşturalım. New dedim. Other dedim. Android Layout File dedim. Bunun adı hakkımda olsun. Finish dedim. Hakkımda çok basit bir yapısı olacak bunun. Şöyle hepsini bir kaydedeyim. Şuraya bir tane text view atayalım. Gördüğünüz gibi belli başlı şeylerle buraya geldi. Wrap content genişliği de yüksekliği de wrap content text'i de biraz uzuncana bir yazı olsun. Ben Emre Altunbilek, bu bir diyalog öğesi, bakalım nasıl görünecek.
Şöyle şunu da 2-3 kere kopyalayalım. Yani çok olsun ki değişikliği daha rahat görebilelim. Şöyle şunları da alt kısmı alırsam daha güzel görünür. Şöyle Ctrl Shift F ile de formatlayalım. Yazımı oluşturdum. Şöyle bir görünüşünü görelim. Çok iğrenç gözüküyor. Gözüksün. Burada bambaşka bir şey göstereceğim size. Hani bazı şeyleri basarız da ekranda bir diyalog penceresi açılır ya. Yani bu da zaten o anlamda kullanılabilecek bir şey. Bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Ve her XML oluşturduğumuzda biz ne yapıyorduk? Gelip buraya bir tane menu.java bağırıyor. Şunu şuradan bir silelim şimdilik. Source kısmının altına new deyip yeni class tanımlayıp baş harfini büyük yapalım. Hakkımda yapalım. Finish dedim. Ne olacak bu? Extends activity. Herhangi bir buton falan olmadığı için on click listener'dan implement etmiyorum. Hemen şuraya bir tane onCreate metodu tanımlayalım. Source'un altında, override implement'in altında onCreate. Ve daha sonra da ne diyorduk? Set content view dedikten sonra r nokta layout nokta hakkında. Java sınıfımız da hazır ve yine ne yapıyorduk? Bir activity tanımladığımızda gidip Android manifest dosyasına bunu söylüyorduk, değil mi? Yani şu ana kadar çok yeni bir şey yok. Şuraya tıkladım. Eğitim nokta ne olacak? Hakkımda yaptım. Daha sonra ne olacak? Şunları da büyük harflerle yazıyoruz. Şimdi hemen bir kontrol edelim. Bakalım bir sıkıntı var mı? Şu an herhangi bir şey tanımlamadık. Çalışmayacak. Şimdi buraya gelelim. Hata aldık. Olabilir. Sıfırlarız. Müzik de çalmaya devam ediyor. Şurada hemen şunu. Daha sonra B'ye bastım bunu.
Bunu Genymotion'la ilgili herhangi bir şey yok. Şimdi bu dursun. Menümüzün altına gelip ne dedik? Switch'imizi oluşturduk. Şimdi buraya bir case yazalım. Case r nokta id'ye göre getir. Ne olacak? Hakkımda. Tıklandığında neler olacak? Şimdi yeni bir şey ne tanımlamam lazım? Bir intent tanımlamam lazım. Hakkımda intent eşittir new intent dedikten sonra bunu ben action name'ine göre çağırmak istiyorum. Com nokta Emre Altunbilek nokta eğitimin altında hakkım, büyük harflerle yazıyorduk. Hakkımda bir kontrol edelim. Eğitim manifestini aldı. Gördüğünüz gibi com.emrealtunbilek eğitim hakkımda. Hakkımdayı dedim. Ve start activity deyip hakkımda intent'i buraya yazıyorum. Şimdi emülatörümüzü bir daha başlatalım. Başlatmadan önce VirtualBox'a gidelim. Bir daha bir aborted olmuş. Canı sağ olsun. Settings dedikten sonra Network'e gelip şunu şuradan bir disable yapalım. Bir daha oluştursun istiyorum. Genymotion'u başlatalım. Play dedim. Starting oldu. Bu sefer açıldı. Tamam, şimdi bir test edelim. Eğitim dedim. Geldi. Gördüğünüz gibi benim geldi. Hakkımda. Gördüğünüz gibi bu açıldı. Şimdi ben bunu ne yapmak istiyorum? Şöyle güzel bir pop-up şeklinde açılmasını istiyorum. Bunun da çok basit bir yolu var. Android Manifest dosyasına geldik. Gördüğünüz gibi hakkımda aktivitesi burada. Şuraya gelip Android nokta, bir dakika, Android Theme dedikten sonra Android'in altında Android 2 nokta style dedikten sonra gördüğünüz gibi burada bir sürü öğe mevcut. Buradan biz neyi seçeceğiz? Diyalog.
Göremedim. Diyalog işte burada. Animation nokta dialog diyor. Bir de bunu deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Bir daha başlattım. Müzikten de nefret ettiniz siz de benim gibi. Hakkımda'ya bastım. Ne yaptığını anlamadım. Geri gelelim. Yani biraz daha böyle sanki efektli açıldı ama benim istediğim bu değil. Animation dialog değil de direkt style dedikten sonra Allah Allah. Bir kontrol edelim. Şurada bir diyalog gördüm ama tema adını yazalım. Theme nokta holo Theme nokta holo dialog. Bir de böyle deneyelim. Hakkımda'ya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bir pop-up şeklinde geldi. Boşluğu tıkladığımda da geri gitti. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.